Evet Volkan, kolay gelsin.
Sağ olun hocam, hoş geldiniz.
Ya neler yaptın böyle? Hayırdır inşallah.
Hocam ev kıyması yaptık bugün.
<laughs> Ya, <laughs> ev kıymalısı. Başka neler var?
Aynen hocam.
<laughs>
Peynirli var, şey var. Peynirimiz var, tahinimiz var. Şöyle bir ekmeğimiz var hocam.
Oo, bir yakın plan şöyle bir.
Aynen.
Oho, oy, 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 oy. Vallahi ne diyeyim, diyecek söz bulamıyorum. Siz bayramı bayram yapıyorsunuz gerçekten.
Hocam aynen bizde bayramlarda fırınlar yanıyor.
Evet, evet.
Şöyle sıcaklığını korusun.
İyi maşallah, iyi maşallah.
Peynirimiz orada hocam, yeni çıktı.
Yeni çıktı, şöyle bir hazırlıkları bir görelim. Gerçekten işte bayram evi dediğim böyle olacak. Yani başka aşağısını kabul etmek mümkün değil.
Aynen hocam, aynen.
Evet, evet, evet. Burada peynirler mi var?
Peynirli var. Patatesli ekmek var hocam.
Oo, işte bahçeli evin güzellikleri.
Semaver çayı.
Semaverimiz var. Maşallah, maşallah, maşallah.
Çay demledik hocam.
Şöyle bir çayımızı da görelim. İşte bayram budur ya. Gerçek manada bayram böyle olur.
İşte aynen hocam, geleneksel bayramımız bu işte bizim.
<laughs> Evet, ayranımız var, her şeyimiz var.
Maydanozumuz doğal.
Evet, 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 evet. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Ellerinize, kollarınıza sağlık. Şuraya bir yakın plan yapalım. Evet. İşte,
Hocam başta kıymanın devamı çıktı burada.
işte Bünyan'da bayram böyle. Volkan Akdağ'ın e, fırınından ve evinin bahçesinden, şöyle de bahçeyi de bir gösterelim.
Bahçemizde
Evet, fırınımız da burada. Fırınımızı da gösterdik tekrardan. Evet.
çocuk parkımız da var çok ileride hocam.
Çocuk var, <laughs> her şeyimiz var.
<laughs> Hepsi var hocam.
İşte bayram manzarası, gerçek bayram manzarası budur diyoruz.
Aynen hocam, aynen. Herkesi bekleriz hocam inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah. Hayırlı bayramlar olsun.
Sağ olun. Herkese hayırlı bayramlar hocam.